Selamun Aleykum arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Steam'de nasıl kolay bir şekilde başarım kazanırız onu anlatmaya çalışacağım. Şu şekilde hatta ben bir göstereyim C S G O'da. Gördüğünüz üzere ben bu program sayesinde e, bunu yaptım. Aslında ben yaklaşık yüz otuz tane, yüz otuz dört tane falan yapmıştım. Gerilerinin hepsini bu program sayesinde yaptım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir program. Ne işe yarıyor? Şimdi oyunlarda bedavadan başarım kazanıyorsunuz. Şu şekilde mesela C S G O'da yüz altmış yedi tane başarım varsa kendinizi hiç yormadan bunların hepsini de yapabilirsiniz. Ama tabi biraz da V A C riski olabilir arkadaşlar. Ona da demiş olayım, sonradan beni suçlamayın. V A C riski olabilir. Şimdi buradan zaten sitenin linkini aşağıda olacak arkadaşlar. Aşağıdan bu siteye ulaşabilirsiniz. İndir diyoruz buradan. Sonra şuraya geliyoruz zaten. İndirdikten sonra açalım bunu. Artık siteyi kapatalım. Şimdi bunu şöyle bir klasör oluşturun. Daha sonra klasörün içine atın. Ben oluşturmuştum. Sonra burada hangisiydi bu ya? Şu. Sampicker adındaki bu programı giriyoruz. <clears throat> Bakalım bakalım. Aynen bu program. Şimdi Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir oyun var işte. Dota'dan tut C S G O, C S G O'dan tut işte ne bileyim ne var mesela, garip garip oyunlar var. Hele Missus Skelet de diyor. Dur ben şöyle beni şuradan bir dakika arkadaşlar. Çevrim dışı yapayım şu anlık. Tamam. Şimdi yani burada gördüğünüz her oyuna yapabilirsiniz. G T A beş falan var mı bilmiyorum ama yok herhalde gördüğüm kadarıyla. Aynen. Şimdi diyelim ki biz C S G O'ya yapacağız. Yapacağımız oyuna tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada daha sonrasında şöyle bir şey var. Size aynen şuydu. Burada diyor ki unlock all achievements midir? Öyle bir şey diyor. Achievements. İşte neyse. Buna tıklıyorsunuz. Buradaki bütün pa-, başarımlar açılıyor. Daha sonrasında buna bastıktan sonra zaten buradan bu muydu? Aynen buna, buna basın. İlk şuna basın. Eğer hepsini seçmezse şuna falan basın. Deneyin yani. Daha sonrasında hepsini seçtikten sonra store diyorsunuz. Daha sonra burada sizde altmış yedi falan yazacak. E pardon yüz altmış yedi yazacak. Tamam diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz ki öyle açayım ben de. Bakıyorsunuz. Şunu şuradan kapatalım artık. Bununla bir işimiz kalmadı. Profile niye girdim ya? Kütüphaneye gir.
Tövbe abi, iyice bilgisayarı bir hoş ettik. Bir dakika. Oo. Kusura bakmayın gençler ya. Allah Allah. Bir dakika, ben bunu yapıp geliyorum. Videoyu kapattım, direkt yapıldı. Şöyle başarımları görüyorsunuz. Ben oyunun içinden de bir göstermeye çalışayım bakayım. Gençler geldim, inşallah gözüküyordur şu an size. Gördüğünüz üzere şu an şuralarda işte altın silah uzmanlığı madalyası var. Şuradan göstereyim, başarımlar diyeyim. Şimdi arkadaşlar burada hepsini bu program sayesinde açıyorsunuz. Şöyle göstereyim teker teker. Ben de burada birçoğu açıktı. Yok, burada hepsi açıktı diyeyim. Yok, hepsi miydi ya? Burada ben şundaydım. Aynen bundaydım. Hepsi açık değildi. Sonra bunda mıydı? Yok, bunda mıydı lan? Yok, hiçbirinde değildi. Bunda da sadece şu vardı. Diğerlerinin hepsi tamamlanmıştı. Sadece bu vardı. Bunu yapamamıştım bir. Daha sonra ne vardı? Bunlar da yapılıydı zaten. O şekilde gençler. Şimdi benim Steam hesabım aşağıda olacak. Arkadaş eklemek isteyenler arkadaş ekleyebilir. Tabi unutmazsam Steam hesabımı koyarım. E, arkadaş eklemek isteyenler olursa da arkadaş ekleyebilirler. O şekilde söyleyeyim. Bugünlük bu ka-, Viko aynen. Video bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.